doksan dokuz iki binden beri tanıyorum abi. yirmi üç yıl.
Hiç değişiklik oldu mu?
Hiç değişiklik yok.
İşte Kastamonu yemekleriyle.
Ya şu Hasan Yılmaz'ın bir- birkaç fotoğrafını verebilir miyiz L E D'e?
Verme, verme.
Bir, birkaç fotoğrafını L E D'e verebilir miyiz yönetmenim?
Verme, verme.
Şu şarkıyı bir okusun, şarkıdan sonra bir Hasan Yılmaz anatomisine bir girelim bakalım. Bak, bak.
Gönder abi.
Hele bir bak şuna, hele bir bak, hele bir bak.
Abo, ama bu adam adam gibi adam.
Hele bir bak, hele bir bak.
Baksana bak. Bak.
Güzelliğe bak. Bu kaç yaşında bir Hasan Yılmaz? Yalan mı?
Bu Ve Veysel bizim miydi bu kaset? Yalan mı?
Yalan mı?
Veysel Şimşek nereye gitti?
Olabilir, olabilir. Sen bir şarkını oku, ben şu arkada ledlere bakıyorum.
Tamam, sen yorumlarını yap.
En güzel fotoğrafını yayınlayacağım, hiç merak etme.
Mesela bu türkü de Tokat türküsü.
Hı hı.
Niye bunu okudum? İleriki günlerde biraz kafam rahatlasın. Mesela İstanbul'dan gireceğim. Karadeniz'in sonuna Hopa'ya kadar bütün işte Kastamonu türküsü, Bolu türküsü, e, Sinop türküsü, Sinop türküsü de okuduk mesela Ramazan Çavuş.
Ha, böyle türküleri şey.
Öyle öyle gideceğim.
Bir şey soracağım.
Öyle.
Yaşın oldu altmış iki.
Kaç?
Maşallah. Tam tamına altmış iki yaşında.
Yalan söylüyor.
At kaç?
Hazreti Google hiçbir zaman yalan söylemez.
Kaç?
Hazreti Google yalan söylemez.
Tabii kaç?
Bak işte abi. Mesela bak telefonda bak. Kaç yaşında Hasan Yılmaz? Bir bakın, ben de merak ettim.
Ben, bence Hasan Yılmaz altmışı devirmiş durumda. Bir, bir bakın abi. Bir bakın şöyle bir girin.
Bir bak.
Bir girin bakalım internet. Hasan Yılmaz kaç yazıyor?
Çok merak ettim.
Kaç? elli altı mı?
Ya gördün mü?
elli altı yaşında mısın daha?
Evet. altmış yedi doğumluyum.
Allah Allah. E ben altmış iki biliyordum seni.
Ya Ali, Alişan, sabah ne yedin sen?
Yaşını mı küçülttün, ne yaptın? elli altı yaşında torun torba sahibi bir adamsın.
Tabii dört buçuk yaşında çok kıymetli bir torunum.
Nasıl torunla aran?
Oh! Bal, bal, dünya tatlısı, bal.
Harika.
Lokum. Nerede o?
To- torun, torunun fotoğrafı var mı bilmiyorum ama birazdan belki görürüz onu.
Olmaz mı?
Heh, torun işte. <clears throat> Torunuyla Hasan Yılmaz. Gel bize biraz torundan bir bahset. Gel şöyle bir duygusallaşalım gel.
Benim dünya tatlım. Ee, çok şanslıyım Alişan. Kızımdan dolayı, dünürlerimden dolayı. Kendileri Ayancıklı. Ben de bir Ayancık'la Hanön'ün toprakları aynıdır. Bir taraf Ayancık, bir taraf Hanönü'dür. Allah'ım dedim kızlarıma, bir tanesi bekar, Büşra bekar. Ona da Allah helal süt emmiş birini nasip etsin.
Allah bağışlasın.
Mesela bunlarla o kadar mutluyum ki. Çünkü ilk göz ağrım, ilk kızımı evlendirirken baba dedi gözümün içine bakma ne olursun. Ev boşaldı. Şimdi benim evden çıkmıyorlar Alişan. Allah onlardaki mutluluğu bütün ailelere nasip etsin.
Amin.
Çünkü biz evimizde mutlu olmasak, evimiz huzurlu olmasa, evimiz bereketli olmasa. Mesela ben İlknur Hanım'a daha daha otuz küsür senelik evliyim. Hiçbir zaman üf dememişimdir.
O kadar ha.
Demem. Saygım sonsuzdur. Benim işime hiç karışmaz. Neredesin, ne yapıyorsun, nasılsın demez.
O güveni verdim diyorsun.
O tabii otuz otuz küsür senedir sanat camiası.
Sizin nasıl, nasıl oldu sizin şeyiniz, evliliğiniz?
Alişan Burada ben şey kamyon şoförüydüm.
Evet.
Kamyon şoförüydüm. Bir de e, servis minibüsüm vardı. Bir düğüne gitmiştim. Ya dedim gayri ihtiyari.
Burada yenge burada.
Ben mesela dünyam. Dünyam. Bir daha dünyaya gelsem yine diyorum. Vallahi billahi tillahi aynı eşimle evlenirim. Mesela bu evli olan kızım. Buradaki Gülçin evli olan kızım.
Bir de bir dahaki fotoğrafta kalalım mı?
Bir geri gel.
Yönetmenim.
Bir de bu değil.
Tamam bur burada şimdi bur Aa, bir dakika.
Bu değil.
Burada yenge var. Burada da yengeyle yine. Çok çok fazla böyle dışarı gidiyor musunuz yemek yemeye? Götürür müsün?
Yer giderim.
Böyle özel özel günlerde mi yoksa sizin için her gün özel mi? Ha, burada kalsın.
Bak mesela bu Gülçin.
Burada kalsın.
Büşra, Büşra nerede acaba? Büşra yok. Gülçin evli olan kızım bu.
He.
Giderim. Bu da Gülçin. Büşra yok.
Bize anlat bize, bize Hasan Yılmaz'ı evde anlat bize Hasan Yılmaz.
Evde Hasan, Hasan Yılmaz, Hasan Yılmaz zordur aslında.
Nasıl biridir? Nasıl bir eştir Hasan Yılmaz? He.
Yani e, hiperaktifim.
Sen öyle bir adamsın. Evet.
Simetri hastalığım vardır bende. Çok şeyimdir. Despotumdur. Yani evde benim ne ol, olacaksa bakayım görmem lazım orada. Kimseyi üzmem ama. Kimseyi kırmadan. Mesela yemek varsa yemek yerim, yemek yoksa dışarıdan alo derim gelir.
Öyle de bir adam diyorsun.
Tabii.
Helal olsun.
Yani bir kedi kadar da masumumdur.
<laughs> Ya bir insan kendini böyle anlatır mı ya? Bir kedi kadar masum.
Evet, korkarım karımdan.
Evde yengenin sözü mü geçiyor?
Onun sözü geçer. O çünkü İçişleri Bakanı.
Dur şeyde kaldık. Gördün o servis çekmeye gittin. Bir gün bir düğüne gittin.
Ha ha ha.
Heh.
İşte ihtiyarlık.
Kafa gitti. Bir düğüne gittin.
O düğüne gittim ya dedim bir daha ben eğer evlenirsem dedim. Allah bana evliliği nasip ederse ehliyetli bir hanım alacağım dedim. Benim. Arkadan bir gayri ihtiyari bir ses geldi. Benim. Bir baktım.
Yenge.
Rahmetli kayınpederimin lakabı Kara, Karaseyin'in Kemal'di. Çok sözü geçen Allah tüm ölmüşlerimizin mekanları cennet olsun.
Allah rahmet eylesin. Amin.
Unutmayalım nesilleri kesilmiş, isimleri unutulmuş bizlere bir Fatiha yok mu diyenlere de hediye eyleyelim. Allah'ın vasıl eylesin.
Amin. Amin.
Karaseyin'in Kemal'in kızını kızıyla evlenmek benim için çok büyük bir onur, çok büyük bir şereftir. Samsun'dan, Karadeniz'den İstanbul'a kadar bir telefonla iş hallederdi. Oraya kim, hangi bürokrat gelirse kesin ve kesin Karaseyin'in Kemal, Muhtar Kemal'in evine gelirlerdi.
Güzel.
Ve ondan sonra altı ay içinde uzatmadım hiç. Uzayan, uzun, biliyorsun uzadıktan sonra uza, bir şey uzarsa ta kamyon şoförüydüm.
Yani sen evlendiğinde kamyon şoförüydün. Sonra sanatçılık sonra başladı.
Sonra ne bileyim Alişan ya. Bir baktım kendime un kapanındayım. Bir baktım un kapanındayım. Senin Veysel bilir.
Evet, evet.
Bir baktım un kapanındayım. Kim demiş kamyon şoföründen sanatçı olmaz, isterse Hasan Yılmaz. Ne okuduğumu bilmiyorum.
Evet, o asıl asıl hikaye ondan sonra başlıyor. Bir kısa reklama gidelim. Asıl hikaye Unkapan'la Hasan Yılmaz geldi ve başından neler geçti, nasıl olaylar yaşadı.
Ama hiç kötü bir şey geçmedi.
Kastı bilmiyorum artık. Ben anlatacağım. Ben bildiklerimi anlatacağım. Kısa bir reklam arası. Reklamlardan sonra buradayız efendim.